Kuytularımda dindim. Bu gece tek ve dalgın Kadıköy'de gezindim. Işıttı karanlıkta hayallerimi ayda. Mutluluğun kokusu tüttü bir demli çayda. Açsam yanan bağrımı rüzgarına ne fayda? Bu gece tek ve dalgın Kadıköy'de gezindim. Dokunsalar neredeyse kırılacak gibiydim. Adını söyleseler darılacak gibiydim. Seni
Sevgili konuklarımızla paylaşacağız. Evet,
Çiçek açan dallar nerede? Aşka giden yollar nerede? Yâri saran kollar nerede? Nerede bahar, yazlar nerede? Çiçek açan nerede? Yâri saran kollar nerede? Nerede bahar, yazlar nerede?
Bayan Topçuoğlu'nun Çiçek Rumuzuyla, Çiçekli Rumuzuyla yarıştı. Çiçek
Buram buram deniz kokar, yürek yakar, yakar Kadıköy'ün Sevenlerle dolup taşar bir cennettir Kadıköy'üm, Kadıköy, cennettir Kadıköy'üm.
Başkanım, saygıdeğer konuklar, değerli jüri üyelerimiz, Türk Sanat Müziği'nin kalbi dün akşam ATV'de atıyordu. Ama bugün Kadıköy'de, Kadıköy Belediyesi Evlendirme Salonu'nda atıyor. Çünkü aramızdaki yarışan birçok yarışmacımız Türkiye'nin birçok şehrinden geldiler. Ben onları aradığımda kimi yolda, kimi yeni gelmiş, kimisi de henüz otobüs biletini almış gelmek üzereydi. Onun için o kadar emek verip, demek ki Türk müziğine ne kadar gönüllüler. Ve onlara teşekkür ediyoruz bu yarışmaya katıldıkları için öncelikle. Jüri üyelerimize tabii ki büyük bir teşekkür var. Ve ayrıca beste yarışmamıza katılanların söz yazarları dahi bugün aramızda. İlkan San Ankara'dan, Engin Çır, Musa Kalkınç, hepsi İstanbul dışından geldiler. Hepsine binlerce teşekkür ve büyük bir alkış diyorum. Güfte yarışmamızda finale kalan Yeşim Hanım gelip bu şiirini, bu güftesini kendisi okumak istedi. Hepsine Cumali Bey Adana'dan geldi. Ve ilginç bir şey, Cumali Bey'inkini söylemek istiyorum burada. Kendisi Kadıköy'ü görmemiş ama İstanbul'da bulunmuş. Ve 3 şiiriyle finale kaldı. Kendisini <laughs> bundan dolayı da kutluyorum finale kaldığı için. Ve şimdi sözü değerli sunucumuz Metin Hamal sizi bırakmıyoruz. Şöyle sırayla bu arada evet devam ediyorsunuz.
Bir başka yarışmacımız Emine Ertem'di. İki ayrı şiiriyle katıldı. Yüreğin için kendilerine plaketleri sunuluyor. Ayça Yeşim Satış Amerika'dan gelmişti. Bir de sahneye gelsin. Elimizdendi. Cumali Bey buyurun. Üç ayrı şiiriyle finale kaldı ve iki ayrı şiiri Münif ve Özgil rumuzuyla yarıştığı şiirleriyle plaketlerini alıyor. Bir başka şiiri daha vardı. Sayın Cüneyt Aksal diye sırayla gelmenizi rica ediyorum efendim.
Evet, şimdi
Sanıyorum Özgen Bilgesel de geldi değil mi?
geldiler.
Geldiler.
Ben tabloda yer alarak bir fotoğraf almak için başkanım böyle aralarına alalım. Siz de efendim.
Evet, yarışmanın üçüncüsü, ikincisi ve fotoğraf sanatçısı arkadaşlarım işlemlerini bitirdiklerinde ben de üçüncüden başlayarak bugünün en iyi üç güftesinin sahibini sizlere anons edeceğim. Üçüncü sıradan başlıyorum efendim.
Bir dakika hemen değerli finalistlerimizi yerine alıyoruz.
Senenin en iyi üçüncü güftesi Musa Kalkılıç, Uktem Rumuzu ve Günaydın Kadıköy.
Üçüncü
Sayın Musa Kalkılıç, buyurun. Geçen senenin birincisi.
500 YTL.
500 YTL.
Buradasınız, ayrılmıyorsunuz.
Affedersiniz, Seni Öyle Sevdim. Üç ayrı şiirle yarışıyordu. Seni Öyle Sevdim isimli şiiri ikincilik ödülünü kazandı. Güfte yarışmamızın birincisi. Şiirin adı Güzel Kadıköy'dü. Münire Aksaray günün birincisi.
Bak şimdi birinci
Evet, aslında çok heyecanlıyım. Ne kadar ne söyleyebilirim bilemiyorum ama şunu özetlemek istiyorum. İnsanın yaşadığı kent, yaşadığı semt için bir şeyler yapabilmesi çok onur ve gurur verici bir şey. Umarım bu şiir ya da güfte ileride bir beste olarak taçlanır ve Kadıköy'e armağan olur. Hepinize teşekkürlerimi, saygılar.
Evet, güfte jürisinde yer alan
tek tek.
arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Tuna ve Sayın Ali Tekintüre.
Ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, bugünün anısına jüri üyelerimize yakışacağını düşündük. Ve Sayın Rahmi Kalaycıoğlu'nun Türk Musikisi Külliyatını Sayın Belediye Başkanımız tarafından onlara armağan edildi. Küçük armağanının yanı sıra. Şimdi bu dereceye giren arkadaşlarımızı da şöyle 1, 2, 3'ü de şöyle yan yana biraz daha yaklaşırsak bu tabloda daha geniş açılı fotoğraf.
Münir Nurettin'den şarkılar söyle.
Gökçe, Meliha Şen, Mustafa Yücel ve Ramazan Yoğurtçu.
Yine Sayın Vakıf Başkan Yardımcımızı buraya alalım.
Evet, ve önemine ilişkin o güzel vazolarımızı sunuyoruz.
Sayın Başkanım, sizi de aramıza alalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Günün üçüncüsü, ikincisi ve birincisi bizlerle birlikte. Üçüncüyle mi başlayalım? Tabii ki. Söz yazarlarını bulalım. Bestekarlarımız, biraz önce dinlediğiniz o güzel eserlerin sözlerini yazan sevgili söz yazarları da sahnedeki yerlerini aldılar. Günün hatırlanması, bu güzel dakikaların hatırlanması için kendisi... Evet, günün üçüncüsü Mor Kakül Düşmüş adlı eserle M. Osman Erol Ünal bizlerle birlikte. Özgen Bilgi.
Sen tozlu geçer heyetler. Güfte yazarı Sayın Emin Çır. Beste Mithat Akgökçe'ye aitti. Yelek rumuzuyla yarıştı. Evet, ödüller verildi. Para ödülü de verildi değil mi? Unutmuyoruz. İlkan Sanso. İlkan San. İkincisi ve üçüncüsü.
Evet, böyle bir bakarsak. Çekiyorum. Evet, hemen jüri üyelerimizi de burada sizler ayrılmayınız.
Evet. Bu sıralamayı biz oluşturmadık. Onları da sahneye aldık.
Evet, şimdi yorumcu arkadaşlarımızı da buraya davet ediyoruz. Onların
Sabri Bey, siz böyle geçin istiyorsanız bu tarafa lütfen.